Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Kalanı yeni açtım arkadaşlar.
Protect those you love.
Kalanı açtım ve şimdi oyuna başlıyoruz. Seviye beşim.
Beş dakikada bir seviye. Mustafa bizim eve bizim eve İsmet ev taşımış.
Sus ya.
Tamam mı?
Lan sus sus.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bu çocuğun şunun sesini bir kapat hele Mehmet.
Yalan söyle.
Sonra biz bir İsmail'le konuşayız.
Yalan atma anne. Lan sus. Selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi on kişi on kişi kesme challenge oynuyoruz. on kişi kesme challenge oynuyoruz.
Mehmet. Ee, Mehmet. Neydi?
Ya sus ya.
Biz İsmail'e koca taşımışız. Tamam mı? Ondan sonra bize de yemek ısmarlamış. Ondan sonra eve giderken de ayakkabı yapmış.
La sussana.
Mehmet.
<laughs> Ya siktir ya.
Video çekmiyor.
La yalan atma, video çekiyor.
Ben de.
Mal. Video çekiyor diyor, video çekiyor. Ya sus. <laughs> Siktir ya.
Suri Cahaş.
Mal mısın?
Suri Cahaş. Buturi. Ben olmak Suri. Seni sikmek de güzel.
Arkadaşlar bu geri zekalı farkında. <laughs> Bir şey demeyin.
Ananızı sikeyim.
Ya çık çık. Özür dilerim arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum.
Ya bir git.
Abi bana e, e,
La sussana. Bak senin yüzünden duvarı yanlış attım. Tövbe.
tam yürüyorum abi.
Allah be. <laughs> Ya çık çık.
Abi annem ekmek ekmek alsın dedi.
Lan yalan atma sana dedi.
<laughs> Ya. Bana gitmedi abi. Abi zaten eşek kadar küçücük boyun var. Sen eşek kadar boyun var.
Senin de.
E benim boyum bir santim. Abartmadım ama ee, bilmiyorum.
Ya senin yapacağın işe başlarım ha.
İsmim ne biliyor musun? Bilir? Yok. Ee, e, bilmiyorum. İsmim ne biliyor musun? Hasan.
Yalan atma Mustafa.
Anne, ne valla? Senin ismi doğrusu. Abi ne yapıyorsun?
Ya bak. Ya bak senin başlarım ha.
<laughs> Abi. Abi senin amına koyayım.
Ya ben de senin amına koyayım. Yo çık çık.
Abi videoma abone olun, tamam mı? Size e, elli kuruş attım.
<laughs> El kurşuna başlatma ha şimdi.
elli kuruşa da e, sakız alırsınız, maymun alırsınız, ekmek alırsınız. Ekmeğin fiyatını bilmiyorum. <laughs> Ama eskiden e, yetmiş beş
Yalan.
yetmiş beş birdi. yetmiş beş bir dedi bilmiyorum. <laughs> Anne! Bu niye ekmek almıyor?
Yalan atma sana dedi.
Yok. Küçücük boyu var.
Ee, eşek kadarsın.
Yok.
<laughs> Hadi senin.
Gel lan buraya.
Oh.
Allah, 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 Allah.
Oh.
İşte.
Lan buraya. Vallahi ya. Deli ediyor ya. Geri zekalı. Adı da Mırafal. Kusura bakmayın. Kafadan salladım. Adı Mustafa. Şaka şaka. Adı Mustafa. Kuzenimle aynı mal olmuş.
Triple kill.
Abi. Televizyonu açar mısın?
Kumandayı getir açayım.
Abi. Abi kumanda nedir? Şöyle.
Götüne sokmalıyım.
He? O ne?
Götüne sokmalıyım.
Abi düştü.
Bana ne?
Aa. Aa. Aa.
Allah Allah bebek. Ben de senin. Arkadaşlar katana buldum. Katana ile herkesi keseceğim. Bak burada pusuya gireceğim. Şöyle. Böyle pusuya gireceğim. Ananı. Ben de seni.
O ne?
Ebenin körü.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar onun götü gitti. Abi top attı nerede?
Ebenin köründe.
Oh, ayağıma civciv battı. Sahiden de battı la. Oh. Çok fena. Sen anneme söyleyeceğim.
Söyle bana ne? Ya bak sus. Arkadaşlar kusura bakmayın. Mal kardeşim var. Arkadaşlar adam korkudan kaçtı, gördünüz mü? Adamı beyzbol sopasıyla öldürüyordu.
Geldim abi. Abi buraya. Götünü abi.
Quadra kill.
Sus lan.
Abi cahil.
Sensin.
Cahil.
Ya bak.
Oha. Daha düzgün dedim.
Sopayı kafana yersin ha.
Hani?
Sopayı kafana yersin ha.
<laughs> Hani sopa? Telefonu verir misin?
Dominating.
Arkadaşlar videosuna abone olmayı yoksa sizi götüreceğim.
Ben de senin.
<laughs> Özellikle özellikle Kazım'ın götüne. Kazım Bey.
Aa!
Arkadaşlar.
Ya yürü git git. Eşek. Şarj az zaten.
Arkadaşlar bu kadar yiyin bunu. Bunu izleyenler.
Ya siktir siktir. Bana mı bela oldun gerizekalı? La abi ben kaçayım, görüşürüz.
Video çekin. Abi.
Ah, selam aleyküm, başka odaya geldim. Bu gerizekalının da yanında. Aa gene geldi.
Abi. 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 Götüne sıçarım.
Aa!
Bak boklama seni.
Ben de senin. Kazım'ı sikerim. Baba sen bana götürürsün.
Sapık.
Sensin.
Video çektiği için böyle yapıyorum arkadaşlar. Yoksa hiç yapmam.
Yalancılık. Oh.
Hep böyle oklamayla gidiyorum.
<laughs> Yalancı. Hesaplaşmadayız. Ortada mıyım? Evet. Nerede? Aha. Top kill.
Unstoppable.
Ya bir yürü git git bela.
Kazını çekeyim.
Çekme.
Niye?
Ya
İbirik. Ramazan abi.
Rampage.
Ramazan abi.
Ya çık çık.
Bu, bu eşek dışarı gelmiyor. Söyleyeyim arkadaşlar.
Bana ne?
Orospu.
Killing spree.
Nerede lan? Ananı. Allah belanı. Ya. Kaçıncı oldum? Beşinci. İyi lan, iyi iyi. İyidir. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dur şunu alayım da göstereyim size kuşağın.
Protect those you love.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.